Abicim şapka abicim.
Sayın Belediye Başkan Yardımcım, TÜRSİAD Başkanım ve değerli misafirlerimiz. Bugün burada yeryüzündeki yaşamın sürekliliğini sağlamak açısından önemli bir yere sahip olan ormanların varlığını korumak ve artırmak suretiyle ülkemize değer katmak ve geleceğe bir ışık tutmak amacıyla bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Korkma, korkma sönmez bu şafaklar. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Kanlarımız sonra her ayaktadır. Kazan o milletimin istiklal. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Kahramankazan Belediye Başkan Yardımcısı Osman Doğan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
İşte giderek krize dönen bir iklim değişikliği süreci, işte azalan dünya genelindeki orman sayısı, son dönemlerde yaşadığımız yangınlar ve işte Türkiye'deki bu anlamda yaşanan erozyon, sel baskınları, diğer şeylere, doğal afetlere bakınca burada şu anda yaptığımız etkinlik her ne kadar okyanusta bir damla gibi de olsa önemli bir etkinlik. İnşallah bugün güzel bir gün geçiririz. Hava güzel, ortam iyi. Tekrar herkese hoş geldiniz diyorum.
Gelecek nesillerin çevre bilinciyle gelişmesi ve daha yeşil bir Türkiye için derneğimiz bir hatıra ormanı oluşturma istedi. Bu projemizde bizlere destek olan, desteğini esirgemeyen Kahramankazan Belediye'miz, Belediye Başkanımız Sayın Serhat Oğuz'a çok teşekkür ediyorum. Katkı sağlayacak, erozyonla mücadelemizi kolaylaştıracak ve yeşil bir doğa özlemini gidermemize vesile olacaktır. İnşallah yemyeşil bir Türkiye
Bir yer olabilmesi konusu önemi geçen her gün artan bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır.
Sen fidan yerine ayıcık mı getirdin yoksa?
Poşetli yapmayın. Mesafe nasıl? Derinlik nasıl olacak? Mesafe iyi abi. Şeyine kadar. Şu şey var ya, o filizlemeyi kapatmayacağız.
Tanker var ya lan.
Başka bir yere geçelim abi. Tamam. Şöyle.
Gel dostum.
Biraz
Dur babacığım, biraz şey yapın.
Dur abi. Hortumu bile çektin abi, hortum çekmiyor.
Abi sen bunlar belgesel yapıyorsun herhalde ya. Ali abi sen niye ben dokundum. Kim hangisi Ali abi o? Gel abi bizlere üye yapalım. Üye Ankara Fenerbahçeli İş İnsanları.
Evet, Baro Dernek.
Ben üyeyim.
Biz de çıkıyor muyuz ya?
Bak bak, buraya bak da öğren.
Yalan. Kabul etmiyorum.
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Hadi.
Abi kürek yok mu ya?
Fatih. Fatih.
Bugün buraya geldik. TÜRSİAD olarak ağaçlarımızı inşallah gelecek nesillere bırakmak için dikmeye başladık.
Diğer sivil toplum kuruluşlarından farklı olarak biz bir etkinlik yapalım diye düşündük. Derneğimiz bir yıldır faaliyet göstermekte. Bu faaliyetleri inşallah etkinlikleri daha çoğaltarak ağaçlarımızı daha fazla, bugün işte 2000 tane fidan diktik. Yarın bu sayıları daha çok arttırmayı düşünüyoruz. İş Adamları Derneği olarak biz hani diğer kurumlardan farklı bir şeyler yapalım istedik. Yoksa diğer kurumlar herkes aynı şeyleri yapıyor. Biz farklılık yapalım dedik. Böyle bir etkinlik düzenledik. Bunu da Kahramankazan Belediyesi ve Başkan sağ olsun çok destekleri oldu bize bu konuda. Böyle bir etkinliğe bizle de layık gören herkese teşekkür ediyoruz. Gelenlere, herkese teşekkür ediyoruz. Güzel bir etkinlik oldu. Hava da güzeldi bugün. Bugün burada derneğimizin üyeleri hep birlikte aileleriyle gelerek aile ortamı yarattılar. Hep birlikte ağaçlarımızı diktik. Çok güzel bir aile ortamı oldu. Havanın güzel olmasıyla birlikte candan bir hava oldu ortada. Bazı firmalarımız kendi çalışanlarını da getirdiler buraya. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah bunların devamını getireceğiz diye düşünüyoruz.